Çocuğun kemerini tak. Ne zaman alırız sonucu?
Bir hafta.
Yapma İbrahim, o kadar bekleyemem. Bugün bitecek bu iş.
Bak sandığın gibi değil Sancar bu. Gerçekten...
Tamam biliyorum zor. Zor. Ama imkansız değil, değil mi? Ha? Eyvallah.
Bir tane çift kaşarlı tost, bir tane de ayran lütfen.
Gel buraya. Sen ne yapıyorsun burada?
Melek acıktı, bir şeyler alıyorduk.
Herkes size bakıyor, görmüyor musun?
Dün akşam kızıyla düğünü bastı.
Ne oluyor ya?
Ne olsun? Sefirin kızı dün gece geldi, düğünümü bastı. Önüme bir tane kız çocuğunu attı. Onun dedikodusunu yapıyorlar. Tamam gidin tenha bir yerde bekleyin. Ben sonucu alınca ararım, konum atarsın gelirim.
Telefonum yok benim. İstersen bir yer söyle, orada bekleyelim seni.
Dün geceki kulübeye gidelim mi? Hani çok fakirken orada yaşıyormuşsunuz ya.
Tamam burada bekleyin. Benim arabayı al, ben bulurum seni.
Lüzum yok. Gider kendi arabamı alırım. Madem dedikodudan bu kadar korkuyorsun, yüzüğün sağda kalmış, sola tak. Evli adamsın malum.
Oldu mu?
Eğilmez başın gibi gökler bulutlu efem.
Benim bakmama gerek yok. Sen baktın mı?
8 sene. 8 sene ben kızımdan ayrıymışım. 8 senedir kızımı benden sakladın. 8 senedir benden bir parçayı benden habersiz tuttun. Neden şimdi? Ha? Neden şimdi? Neden hayatımı yoluma koyduğum gün? Neden düğün günümde? Neden lan neden? Sana soruyorum, cevap versene. Yıllar sonra niye şimdi?
Buraya gel dedim sana.
Bana.
Sana bir tercih hakkı sunmuştum Nare.
Ne tercih Akın ya? Ne tercih?
Ver.
Evlenmeyeceğim seninle.
Bırak şunu.
Bırak.
Sen de benden başkasıyla olamayacağını o kafana sok, anladın mı beni?
Bırak beni.
Sana o zaman da söyledim. Benden başkasıyla evlenemezsin dedim. Ama sen ne yaptın? Ha? Sen ne yaptın? Gittin Sancar'a kaçtın. Buldum belanı. Buraya gel. Buraya gel dedim.
Tamam.
Buraya gel.
Tamam. Tamam.
Buraya gel. Buraya gel.
Tamam seninle evleneceğim. Tamam seninle evleneceğim.
Ya öyle mi?
Tamam.
Neden sana inanmıyorum acaba?
Tamam evleneceğim sen. Tamam Akın, tamam seninle evleneceğim. Akın, Akın tamam ne olur yapma. Ya Akın yapma lütfen yapma. İnanma zaten. Bu defa olmaz. Bu defa olmaz. Bu defa olmaz. Çünkü artık kızına senin bakman lazım.
Ne diyorsun lan sen?
Ben daha fazla Meleğe bakamıyorum.
Tabii ya. Tabii ya. Nasıl da unutmuşum. Senin tam da böyle biri olduğunu nasıl da unutmuşum. Şimdi evladını mı yarı yolda bırakıyorsun Sefirin kızı?
Aynen öyle.
Kaderin babana çekmiş ufaklık. Ama korkma. Zamanla alışıyorsun.
Nereye?
Kızını başından atmaya gelmedim mi? Alıyorum işte başından. Haydi özgürsün.
Sancar. Sancar, eşyaları arabamda. Meleği ben getiririm eve kadar. Hadi anneciğim. Gel anneciğim. Bize 5 dakika müsaade eder misin? Kızımla konuşayım.
Annene bir şey soracağım. Bekler misin? Gelir misin? Meleğe. Bizle ilgili ne anlattın? Ne biliyor?
Bir zamanlar birbirimizi çok sevdik. Ama sonra sevgimiz bitti, ayrıldık dedim sadece.
Bu kadar mı? Benle ilgili ileri geri konuşmadın yani.
Konuştum. Ona dedim ki, baban seni çok sevecek. Çünkü senin baban dünyanın en güzel seven adamıdır dedim.
Senin ayağına taş değse babanın yüreği kanar dedim. Ona güvenebilirsin. Seni asla bırakmaz, üzmez. Sana inanır ve sahip çıkar dedim. Yani merak etme Sancar Efe. Ona gerçekleri değil, gerçek olmasını istediklerimi anlattım.
Nasıl ya?
Senden isteğim, kızıma karşı beni yalancı çıkarma yeter.
Bak sonra geri istiyorum dersen?
Demeyeceğim. Gidiyorum işte. Sana veriyorum.
Sefirin kızı sana bir şey diyeyim mi? Sen vermeseydin de ben kızımı senin gibi birinin merhametine bırakmazdım.
İyi, aferin sana. Hadi şimdi bize 5 dakika müsaade et de kızımla konuşayım.
Ben de seninle hapse gelsem olmaz mı?
Olmaz anneciğim. 6 yaşından büyük çocukları almıyorlar.
Birlikte kaçalım o zaman. Polisler bizi yakalayana kadar beraber olalım.
Şşş, kaçmak yok. Sana bunu yapamam anneciğim. Evet, belki beni çok özleyeceksin. Ama sen burada güvende olacaksın. Burada bir hayatın olacak, bir yuvan olacak. Seni çok seven bir baban olacak.
Ama sen olmayacaksın. Ben sensiz korkarım.
Ama sen hani çok güçlü bir kızdın? Hani sen hiç korkmazdın? Korkmazsın.
Korkarım. Çocuğum ben. Güçlü olmak istemiyorum. Ben annemle olmak istiyorum.
Anneciğim, anneciğim bak bana, bana bak anneciğim. Şimdi sana söyleyeceklerimi iyi dinle, tamam mı? Bana bir söz vermeni istiyorum. Hangi durumda olursan ol, istemediğin bir şeyle karşılaştığında hayır diyebilmelisin. Ne olursa olsun sesini çıkarmaktan sakın korkma. Sakın boyun eğme anneciğim. Tamam.
Senin gibi mi?
Benim gibi, bizim gibi. Çünkü özgür olmak demek istediğin her şeyi yapmak değil, istemediğin hiçbir şeyi yapmamaktır. Tamam mı anneciğim? Şimdi bana söz verebilir misin? Hı? Benim güzelliğim. Hadi.
Söz verirsem hemencik gideceğim mi?
Anneciğim yapma ne olur anneciğim, ne olur.
Bak, kimsenin sana sahip çıkmasını beklemeyeceksin. Sen kendine sahip çıkacaksın. Tamam mı? Anneciğim, anneciğim bana söz vermene ihtiyacım var. Ne olur anneciğim, ne olur söz ver bana lütfen. Lütfen.
Tamam, tamam ağlama sen. Söz senin gibi olacağım. Vazgeçmeyeceğim. Söz. Söz senin gibi olacağım.
Benim gibi.
Senden ne gördüysem onu yapacağım. Çünkü ben annemin kızıyım.
Ben de kızımın annesiyim. Hadi şimdi benim kızım olduğunu göster. Her şeye inat. Gülümseyerek dimdik gir o kapıdan. Seni çok seviyorum anneciğim.
Ben seni anne.
Sancar Efe. Kızımıza iyi bak. Melek sana emanet.
Anne! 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 Anne!
Ah be Sefirin kızı.
Abi.
Bir oda hazırlayın.
Gülsiye koş. Gülsiye benim odamı hazırla.
Sancar Efe, yüreğine hançeri soktuğun yere bak.
Giy şunu. 11 yaşında sevdim lan ben seni. 11 yaşında söz verdim sana. Gözüme başka kadın gözü değmedi. Kimle ha? Kimle? Kaç kişiyle ihanet ettin ha bana? Japonya sukalarla, Norveçli sarılarla mı? Kimle? Ben sana kıyamazken sen beni kaç yatakta öldürdün lan ha? Ha? Git. Beni kimle aldattıysan onun yanına git.
Sancar Efem, yemin ederim sana ihanet etmedim. Yemin ederim sana ihanet etmedim.
Etmedin ha? Bir de utanmadan. Bir de utanmadan bunu takmama ses etmedin.
Sancar Efem ne olur. Ne olur, ne olur, ne olur. Sancar ne olur. Sancar.
Sancar öldü Sefirin kızı. Sancar öldü. Sen bunu bana nasıl yaptın kızım ya? Öldürdün lan beni.
Ben yapmadım, ben yapmadım, ben yapmadım Sancar Efem. Ben sana ihanet etmedim. Yemin ederim ben sana ihanet etmedim. Bak, bana bak, bana bak. Nareyim ben. Nareyim, senin narenim, gördün mü? Sancar Efem ben sana bunu nasıl yaparım? Akın yaptı. Zorla yaptı. Ben sana geleceğim diye yaptı.
Akın. Aynı evde büyüdüğün Akın. Mektuplarımızı taşıyan Akın. Abin Akın.
O pislik benim abim değil. Babam yıllarca o pisliği taşımış koynunda.
Sus! İftira atacak başka birini bulamadın mı? İnanır mı sandın ha? Defol git buradan.
Sakın, sakın, sakın Sancar Efem. Sakın, sakın, sakın ne olur. Sen babam değilsin. Sen Akın değilsin. Babam bana inanmadı. Sen bana inanırsan ben tekrar nefes alabileceğim. Ama sen bana inanmazsan, onlar gibi davranırsan bana, Ben bir daha hiç nefes alamayacağım. Sancar efem ne olur. Ne olur Sancar. Tek umudum sensin. Yapma bak bunu. Akın yaptı. Zorla yaptı. Yemin ederim.
Madem zorla. Madem zorla. Niye daha önce söylemedin ha? Niye nikah kıydın? Niye gerdeğe girdin? Niye daha önce söylemedin? Tabii. Ben saf köylünün tekiyim değil mi? Yediririm dedin değil mi? Haklısın Sefirin kızı. Ben saf köylünün tekiyim. Şimdi köyümden defol git.
Ben sana ihanet etmedim. Aç kapıyı. Aç. Sen katil olma diye sustum ben. Sen yanma diye sustum. Sen yanma diye sustum. Sana sığındım ben. Sen yaralarını sar diye geldim ben sana. Aç kapıyı aç. Ben sana sığındım Sancar Efe. Sana sığındım.
Alaca kuş. Etme.
Kızımıza iyi bak Sancar.